Bu ses geldi.
Biraz dur. Biraz.
Hayalet sesleriydi. Merhaba Pınar.
Merhaba akasha. <laughs> Yine bir aradayız. Uzun bir aradan sonra.
Evet, uzun bir aradan sonra.
Evet, gerçekten.
Evet.
Gözlerimde kayboluyorum şu an.
<laughs> Merhabalar, herkes hoş geldi.
Evet. Merhaba.
Bugün film ekiminin çok meşhur filmlerinden biri olan, aynı zamanda Cannes'da bu sene Altın Palmiye ödülünü alan Anatomy of a Fall'u konuşacağız.
Evet, benim de bir haftadır beynimin içinde <laughs> yaşayan ve hani belki de bu yıl en iyi izlediğim film olabilir bu arada.
Kesinlikle öyle. Ben böyle bir şey beklemiyordum.
Ben ama sana dedim.
Evet, ben <laughs> katiyen beklemiyordum.
<laughs> Hemen git izle diye. Ben bir süre sen izleyene kadar suya falan anlattım yani <laughs> filmi çünkü kimse izlememişti. Birlikte izlediğim arkadaşım da 150 dakika olması sonucunda benimle konuşmak pek istemedi uzun bir süre. Ve o yüzden böyle çok yalnız kaldığım bir süreç yaşadım yani.
Ama bir şey diyeyim, su gibi akıyordu 150 dakika. Yani beklemiyordum çünkü bir yandan aslında yani yarı yarıya hem İngilizce hem yabancı bir dil olduğu için hani altyazı bir yerden sonra yorabiliyor ya bazen.
Ben onu da sevdim ama yani böyle dillerin geçişi Sandra Hüller. Biraz Sandra Hüller diyelim <laughs> lütfen.
Ha.
Bu kadın benim artık rüyalarımı süslüyor yani, yapacak bir şey yok.
Böyle Sandra'ya gelmeden bence bir konuyu da anlatalım.
Evet.
İzlemeyenler için kesinlikle izleyin ama çünkü gerçekten çok hoş bir konusu var.
Evet, anlat. Evet. Hemen. Şimdi bir evliliğin masaya yattığı bir hikaye aslında. Bunun sebebi de evlilikteki kocanın <laughs> bir gün gizemli bir şekilde yaşadıkları evin çatısından düşmüş şekilde bulunması. Bu bir intihar da olabilir ama o sırada evde yalnız başına olan, evin çocuğu da çünkü bir yürüyüşe çıkmış bu süreçte, yalnız başına olan eş karakteri de suçlu olabilir. Sonuçta o da öldürmüş olabilir. Burada zaten gitgide o şeyler de ipuçları da kadını işaret etmeye başlayınca kadının spot ışığı altında kalması ve bunun sebebiyle evliliklerinin tek tek kademe kademe belki de hiç öğrenmek istemeyeceğimiz ya da onların da üstünde durmak istemeyeceği detaylar üzerinden insanların karşısında ve daha da önemlisi çocuklarının karşısında bugüne kadar sakladıkları bütün detayların ortaya çıkması gibi özetleyebilirim bence. Ama asıl etkileyici şeyi benim için aslında yani deliller ve konuşma şekillerinin insanın algısını ne kadar değiştirebilmesiydi.
Kesinlikle katılıyorum. Yani zaten bu direkt ilk sahnede olan bir şey. Direkt filme bu şekilde başlıyoruz. Ve bir anda ondan sonra işte avukatlar ve mahkeme gibisinden bir dünyaya giriliyor.
Evet.
Ve hani
Bayağı bir courtroom aslında hikayesi ama hiç onun klostrofobisi falan yok.
kesinlikle asla yok. Bir yandan hani çekimlerin de etkisi olabilir. Hani daha aydınlık bir şey de çekiliyor. Çünkü yani sinematografik olarak da çok karanlık bir yapısı yok bence filmin. Ama akışında kademe kademe aslında dediğin gibi hayatlarını görmemiz bence... Ay neresinden başlasam bilemedim ya.
Çok, çok iyi.
<laughs> Ama şeyler yani mesela filmde çarpıcı olan birkaç tane şey var.
<laughs> Çok iyi.
Ya bir tanesi gerçekten o mahkeme salonunda inanılmaz agresif bir savcı karakteri var ve izlerken ikimiz de çok bilenmişti zaten, sonrasında öğrendim.
Evet.
Yani çok antipatik ama bir yandan da çok sağlam bir savcı aslında.
Evet.
Çünkü sempati duyabileceğim bir eş karakterinin mümkün mertebe yani en antipatik yanlarını ortaya çıkarmaya çalışıyor ve çok saldırgan bir tutumu var yani adamın.
Ya ama işte o kadar zıt karakter, zıt fikirdeki karakterlerin bir araya gelmesi de bence o algıyı değiştiren etken. Yani biri bir uç, biri bir uç, biri bir şey söylüyor. Bu sefer o tarafa yöneliyorsun. Ha diyorsun, tamam kadını öldürmüş. O zaman da kadının avukatı başka bir şey söylüyor ve bütün senaryo tersine dönüyor aslında. Yani onun o dönüşü sağlamak için de çok çok zıt karakterlerin iki tarafında dişli olması lazımdı bence ve o yüzden de ona yardım ediyor o kadar dişli olmaları diye düşündüm.
Yok, kesinlikle katılıyorum. Bir yandan da şey de güzeldi bence. Justine Triet diye mi oku?
Evet.
Doğru mu söylüyorum? Doğru söylüyorum herhalde.
Hı hı.
Neyse Triet diyelim. Triet'nin mesela tercihi de düz bir açıdan çekmiyor ya da yukarıdan çekmiyor. Halbuki savcı bayağı tepeden bakıyor aslında kadına. Ama biz kadını hep daha alt bir açıdan görüyoruz. Yani aslında hep bir güçlü ve belli bir duruş sergiliyor gibi görüyoruz. Ve hep mesela ılımlı bir tonu var. Hiçbir zaman yükselmiyor mahkemede. Her zaman aslında birazcık daha hani dediğin gibi hani böyle bakıyorsunuz ama o zaman böyle bakıyorsak herkes katil olabilir gibisinden bir noktadan yaklaşıyor.
Evet. Evet.
Bence o da güzeldi.
Ya ben sinema salonunu zaten hiçbir şeyden emin olmayarak <laughs> terk ettim. Yani 150 dakika geçse bile hiçbir şeyden emin olamıyorsun bence. Ya bu bir spoiler değil bence ama hani filmin hissiyatı olarak gerçekten şu anda bile ki zaten bazı reklamları da dış mekan reklamları da ki öldürdü mü sorusu üzerine kurulmuş. Hakikaten adamı kadını öldürdü mü bilmiyoruz ama olabilir olmayabilir. <laughs> Sonunda bir karar veriliyor ama yine de her an böyle sanki kurulan başka bir cümle bunun görüntüsünü değiştirebilecek gibi de bir yandan.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya bu arada bu noktaya gelmişken, bu arada yani Triet'e de sorduklarında röportajlarda diyor ki ben de bilmiyorum.
Evet.
Hani o da bu konuda net bir şeye sahip değil ya da paylaşmıyor belki de, bilmiyorum. Ama şey de ben çocuğun gösterilme tarzı da burada çok enteresan bir yere giriyor. Yani hem görme engelli olması da biraz gerçeği görme göndermesi yapıyor ama çocuk bir yerde bir karar veriyor aslında.
Evet.
Annesine mesela, yani annesinin yanında durmayı mı tercih edecek? Daha doğrusu şöyle, annesinin bunu yapmadığına inanmayı mı tercih edecek, yaptığına inanmayı mı tercih edecek? Ve çocuğun kararı mahkemeyi çok etkileyecek bir noktada.
Evet.
Çünkü tek tanık yani, başka kimse yok. O yüzden hani çocuğun oradaki şeyi de bence enteresan.
Ya orada bence olay yeri inceleme sahneleri falan da beni mahvetti yani. Tekrar tekrar hani o ses denemesi mesela gerçekten o anı yaşamaları ve hani böyle büyük bir acı varken insanların o anı tekrar tekrar yaşaması, travması. Hatta hemen gittim ben babama da sordum böyle yapılıyor mu gerçekten <laughs> falan diye. Hakikaten yapılıyormuş. Olay yeri inceleme gerçekten arka sokaklarda <laughs> verildiği gibi değil. Hakikaten böyle bayağı şeymiş, adım adım yapılan ve böyle en ince detayına da bakılan. Buna niye şaşırdım bilmiyorum ama hakikaten böyle bir şeymiş. Ve çok travmatik bir şey bence. Yani kişilerin dahil olması, çocuğun dahil olması, bunu bir senaryo gibi önünde tekrar tekrar oynanması hayatın belki de en travmatik olayı.
Korkunç ya. Evet.
Yani bunların şeyinde falan, derinliğinde falan ben çok boğuldum yani. Bir de aynı zamanda hani her bir karakterin ayrı ayrı psikolojisi de beni çok etkiledi yani. Adamın psikolojisi başta. Yani bir kere zaten PIMP ile vibe'layan bir adamken <laughs> sen aslında içinde nasıl bir bunalım yaşıyorsun ve bu bunalımı dışa vurum şeklinde aslında ne kadar eğlenceliymiş gibi görünüyor ve vurdum duymazmış gibi görünüyor ama içinde ne yaşıyorsun yani.
Ay evet. Evet ki tüm fotoğraflar da mesela çok sık görüyoruz ya fotoğrafta adam aşırı neşeli duruyor zaten yakışıklı bir adam.
Evet. Evet.
Hani ultra böyle mutlu, keyifli duruyor. Kadın daha soğuk ve yalnız gibi duruyor.
Evet.
Ki ilk başta da aslında ilk sahnede de hani yalnız olduğu izlenimini alıyoruz kadının. Hani sanki o çok memnun değilmiş gibi ama evet sonrasında çok başka bir şey öğreniyoruz.
Evet. Hepsi başka bir psikolojide ve hepsinin o psikolojisi çok başka türlü verilmiş bence. Ama benim için yıldız PIMP oldu. <laughs>
O zaman biraz müziklerden konuşalım.
Müzikler zaten bir karakter gibi yani.
<laughs> Evet.
Bence dizinin 4 ana karakteri var yani. Kadın, adam, çocuk ve müzikler bence. Çünkü her biri beni çok etkiledi ve her birinin de yani bu senin biraz daha alanına giriyor bence. İki insan arasında yaşanan romantik ilişkinin o çarpık hallerinin klasik müzikle verilmesi falan o senin alanın daha çok bence.
Bitmeyen kısa filmine gönderme mi yapıyorsun?
Zaten izlerken evet biraz <laughs> ve bitmeyecek mi acaba dedirten diyelim.
Bilemiyorum yani inşallah biter.
<laughs> Godot'u beklerken gerçekten bekliyoruz yani, hayal kuruyoruz.
<laughs> Yani benim mesela ben de bu duyumu alarak gitmiştim aslında hani müzikler senin çok hoşuna gidecek diye ama ilk başta çok böyle yoğun ve ağır bir hani yoğun ağır değil aslında yoğun ve hızlı bir müzik çalıyor aslında.
Evet. Evet. Suite. Suite'i.
İspanyol Suite'i çalıyordu ve hani o bir süre devam ediyor ve aslında o belirsizlik ve gerginlik atmosferini bence çok güzel devam ettirmiş ve bir yandan şey de güzel mesela sadece arkada duymuyoruz hani çocuk aslında piyanoda çalmaya çalışıyor.
Evet. İlk çalan PIMP ama adamın.
İlk çalan PIMP evet.
Evet. Burada çizgimi çekerim, benim altın şarkımı öyle ikinci sıraya falan koyamam.
Haklısın.
<laughs> İlk çalan PIMP.
Çok haklısın. Ona da geleceğim.
Instrumental olunca misojinistik olmuyor. <laughs> Seksist olmuyor. O yüzden rahatça övebilirim.
Gerçi evet sen de haklısın. Ya o sahneden de girebiliriz aslında. O sahnenin şeyi çok güzel çünkü yani bir anda aşırı yüksekte PIMP çalıyor ve sinema salonunda da yani şey oluyorsun niye bu kadar yüksek çalıyor?
Evet. Evet.
Ve yani bayağı sabote etmek için adamın çaldığı bir şey ve rahatsız da oluyorsun yani ne alaka abi şu an niye böyle bir şey çalıyor oluyorsun?
Evet. Orada başta Jolene, demin bakmamışım gibi söyleyeceğim bunu.
<laughs> Evet.
<laughs> Jolene olsun istemiş aslında yönetmen.
Dolly Parton'ın. Ama işte olmayınca kısmet PIMP'ye <laughs> olmuş.
Çok severim.
Çünkü hakları satılık değilmiş sanıyorum ki. Bence çok çok iyi olmuş yani.
Etmişler.
Çünkü o tezatlık dediğim gibi yani bu kadar hani partiliyorum, kopuyorum <laughs> bir şarkının bu kadar psikolojisi bozuk bir adamın sığındığı yer olması beni çok etkiledi yani.
Kesinlikle. Bir de yani açıklaması şey ya, işte çalışırken böyle müzikler çalıyor diyor. Yani hiç çalışırken dinleyeceğim bir müzik değil yani. Hele ki böyle yazarlık öğretmeni öyle bir şeysen yani müthiş bir kombosu var.
Aynen. Evet.
Ve sonra en güzel tarafı da bence mahkemede bunu yani bu şarkıyı bayağı mahkemede tartıştılar. Yani bu işte sözleri şöyle mi böyle mi işte misojinistik mi dediğin gibi.
Evet. Evet.
Hani bütün bunların çıkarılması bile şey oluyor. Yani filmin yarısı resmen bu şarkıyı analiz etmişler.
Evet.
Ve hiç bu kadar 50 Cent düşünmemiştim hayatım boyunca. Burada bana
Bir de yani instrumental olması ayrı bir konu zaten. <laughs>
evet, değil mi? Çünkü neydi? Şarkının kendisini bütçesi karşılamıyordu.
Yok karşılamaz da herhalde demiş de zaten evet yani o su götürmez bir gerçek ama hani bence sözlerinin olmaması, belki sözleri olsaydı daha agresif olacaktı falan.
Hmm. Cover'ını kullanmışlar. <laughs>
Hani bu biraz daha hem onlara da uygun yaşam tarzlarına. Böyle öyle bir adamın böyle bir şarkıya kaçtığına inanıyorsun yani. Ben çünkü 50 Cent'inkine kaçtığına belki de o kadar inanmayabilirdim yani ama instrumental'a kaçtığına inanmayı nedense inanmam daha kolay oldu yani ve beni daha çok etkiledi.
Evet, mantıklı. Elit bir aile.
Ama klasik müzik de tabii ki çok büyük bir rol oynuyor.
Orada evet yani şeyler yani o ilk baştaki o gerginliği onun yansıtıyor olması, çocuğun bir yandan piyano çalıyor olması, onu görüyoruz ve aslında görme engelli bu çocuğun yani nota göremiyor ve nota dokunmuyor aslında. Tamamen seslerden anlayarak çalmaya çalıştığı için iyice böyle frantik bir ses geliyor aslında. Parça zaten öyle olmasına rağmen.
Evet.
Ama bence en hoş tarafı ve bunu anlıyoruz. Çünkü hakikaten çok kadar güzel yaymışlar ki filme. Hani geçişlerini anlamak gerçekten mümkün değil. Sonra da Chopin'in valsine geçiyor. Bu çok daha hüzünlü ve çok daha soft bir vals yani.
Bu da aslında biraz ıkınan bir parça bence.
Bu da aslında biraz ıkınan bir parça bence. Gidiyor böyle. Yine sıkıcı konularımdan konuşuyorum.
<laughs> Evet, biraz şey oldum.
<laughs> Entel dantel konuşmalarıma girdim.
<laughs> Düşüncelere daldım gerçekten. Uçmaya başladım. <laughs>
Ama ikinci vals de aslında hikayenin bağlanışını çok güzel anlatıyor. Çünkü artık sonuna doğru gerçekten kadın suçlu çıkacak gibi düşünüyoruz. Sonunda bir yerlere bağlanıyor ama o düşüncemiz eşliğinde bence o parça ve yani çocuk annesine küsecek mi kalacak mı hani ne olacak şeylerini de bence o belirsizliği çok güzel kapatıyor.
Dediğim gibi yani beni çok mutlu eden, her anlamda neredeyse tatmin eden bir film oldu. Yani 150 dakikada en fazla bu kadar akabilirdim. Hatta arkadaşım şey bile dedi yani birlikte izlediğim arkadaşım hani hiçbir kere bile telefonuna bakmadın, nasıl yapıyorsun bunu falan. Halbuki yani film öyle bir film gerçekten. Yani hiç telefona ki bu kadar diyalog ağırlıklı olmasına rağmen yani bakmasan bir şey kaçırmayacaksın aslında filmde ama hani o diyaloglar seni öyle bir alıp götürüyor, karakterlerin etrafında döndürüyor ki ve o olay dediğim gibi ya, algıyla Sadece bir iki cümleyle bu kadar çok oynanması, birkaç küçük delil, yani en büyük delil zaten ses kayıtları.
Evet. Kesinlikle.
Hani çok büyük gözle görülen ve sana siyahla beyaz karar verdiren büyük bir delil de yok yani.
Evet. Yok, kesinlikle katılıyorum. Yani şimdi konuşurken şey bile anlamlı geldi aslında, filmin ismi Bir Düşüşün Anatomisi. Ve aslında fiziksel bir düşüşün hakikaten anatomisini çıkarıyorlar.
Evet. Evet, hem fiziksel hem duygusal anlamda.
Ama bir yandan da evliliğin düşüşünün anatomisi yani zaten bitmiş, yani ben neredeyse bitmiş olan bir evliliğin.
Evet. Evet.
Peki sana daha şey bir soru. Böyle bir kocan olsa ve bu noktaya gelmiş olsan.
Aha. Bunu biraz konuşuyoruz. Benim böyle bir kocam olabilir aslında. <laughs> Çünkü ben başarısız <laughs> olsun istiyorum. <laughs> Evet, insanların başarılarını çekemeyen kıskanç bir tip olduğum için büyük ihtimalle böyle birisiyle evlenirdim gerçekten. Ya evet, zor.
<laughs> Ama öldürür müydün?
Öldürür müydüm? <laughs> Öldürmezdim yani. Niye öldüreyim ben şimdi bunu? Ama kadını da öldürdüm, o da belli değil zaten.
Tabii canım, hani tamamen şey bir soru bu.
Ha yani o röportaj sahnesinden sonra çıkıp bir kavga çıkarır mıydım? Evet, çok büyük bir kavga çıkardı yani. Ve hani oradan sonra yatıp uyumuş olması da hiç inandırıcı değil <laughs> bence. Çünkü o sinirle patlarsın yani. Hiç öyle bir yatıp uyuyayım tribine giremezsin bence. Bilmiyorum sen ne düşünürdün ama dağın başına gelmiş kadıncağız seninle röportaj yapmak için sen tam bir soru soracak PIMP bangır bangırında röportajını yapamıyorsun yani, ne kadar sinir bozucu bir şey.
<laughs> Evet.
Ve kadın da soruyor doğal olarak yani ne oluyor şu an falan diye ve açıklayamazsın da benim kocam beni kıskanıyor o yüzden PIMP çalıyor durmadan diyemezsin de zaten.
Durmadan.
Yani korkunç bir şey bence yani. Orada zaten kadına inanmamamın sebeplerinden bir tanesi hani yattım uyudum açıklamasını hiç inandırıcı bulmamam. Çünkü orada çok büyük bir kavga çıkması gerekir dediğim. Benim kitabımda böyle.
Ya haklısın ama bir yandan onu söylese çok net bir suspect ya.
<laughs>
İyice böyle zanlı olacaktı diye de söylememiş olabilir gibi geldi bana.
Evet.
Çünkü zaten herkes kadını suçlu yapmak istiyor orada. Yani mahkeme şeyindeki savcı ekibi.
Ama işte bir yandan söylemeyince de çok garip çünkü yatıp uyuman yani oradan sonra.
Bilmiyorum yani, daha evinde tepeden aşağı atmak.
Attı mı atmadı mı, ayağı mı kaydı, bunların hepsi hala bir soru işareti olarak kalıyor. Ya ben hatta çocuğun da uydurduğuna çok yani o çok son kararı etkileyen açıklamasına uydurduğuna da çok inandım kendi içimde. Yani ben hiçbir zaman kadının öldürmediğine çok şey yapmadım, masada olduğuna.
Kadının öldürdüğüne inandım.
Yani bir şekilde belki hani bu itip öldürmek olmayabilir ama dediğim gibi o çıkıp kavgadan sonra psikolojisini çok fena yapıp belki hani ona bir itik, son bir itek <laughs> olmuş olabilir falan.
<laughs> Duygusal bir tek.
Evet, öyle gibi bir şey gibi düşündüm ya.
<laughs>
Hep böyle bir parmağı var gibi. Çünkü büyük bir öfke yani bence.
Evet yani.
Sakın ben röportaj yaparken PIMP açmayın. Buradan bu anlaşıldı öfkemle karşılaşırsınız yani.
Bilmiyorum, bence Fransa'nın Oscar adayı olmalıydı film. Oscar adayı.
Bence de, bence de. Yani inşallah hani umuyorum ki bir noktada Sandra'nın performansları görülür ve iyi ödüllere kavuşur. Çünkü müthiş yani bence. Taş gibi durması da yani gerçekten insani pek bir duygu görmüyoruz kadında.
İnanılmaz ya. Ama ona rağmen de yani ya bir duygu veriyor kadın.
Evet.
Hani şey de değil, dümdüz bir şey de vermiyor. Mesela ben kadının gerçekten mahkemeden sağlam çıkmasını istedim.
Ama
Hani o rooting for her şeyini gerçekten çok net yaşadım yani.
evet.
Hani bu kadın şey yapsın, buradan çıksın. Yani bir şekilde relatable geldi hikayesi tutarlı olmasa bile.
Ben bazen çok gıcık oldum, bazen de anladım da. Yani mesela çocuğu uyandırması, hani ben suçluyum biliyorsun demek için. Niye uyandırıyorsun çocuğu? <laughs> Rahat bıraksana çocuğu. Uykusundan uyandırıp sadece ben suçsuzum demek için.
Ama bir yandan çok şey, gerçek bir korkusu yok mu yani bir anne olarak? Yani çocuğunun ömür boyu seninle konuşmama riski olduğunu düşünmek.
Uyanınca söyle yani.
Ama işte o öyle bir yoğun bir korku yaşıyor.
Çocuk uyumuş zaten, babası yeni ölmüş. Karıştırmasana çocuğu yani, uykusunda rahat bırak bari. O biraz bana bencilce geliyor.
Babasının yani bencilce, kesinlikle bencilce.
Bazı hareketleri bencilce geliyor bu arada. Bencil olmayan bir kadın değil.
Evet, onlar belli zaten. Kesinlikle belli ama bir yandan da şeyler falan enteresandı yani. Mesela çocukla ilgili de mahkemede diğer çocukların yaptığı şeyleri yapsın istiyorum gibisinden duygusal bir sahnesi vardı ya hani şunlar olsun bunlar olsun vesairesi olsun falan.
Hı.
Hani orada da şeyini görüyorsun yani çok yumuşak bir tarafı da var aslında ama
Ama işte o şov mu değil mi? Sonuçta mahkemede verdiği bir demeç o. Ona da ikna olamadım ben.
bana yüz ifadesi bana çok samimi geldi ama bir yandan da
İşte evet yani.
çok arada bırakıyor insanı, çok güzel oynadı.
Evet. Evet. Böyle şeyler gerçekten, yani böyle filmleri izledikten sonra 150 dakika olmasına rağmen hani keşke daha çok olsaydı ya da gerçekten sana bir şeyler hissettirdiğini hissettiğin o hikayelerden sonra böyle gerçekten iyi ki sinema var dediğim bir noktaya geliyorsun ve yani iyi ki izledim dediğim bir film oldu. Bir sürede etkisinde kalacağım gibi. Bitirirken o zaman filme puanın nedir onu da öğrenelim.
Ben biraz bol gönüllüyüm bu konularda galiba. Ben filme 4,5 vereceğim.
Aa, ben 4,5 verecektim ama <laughs> demin konuştuk. Ben 4,5, sen 5'ti.
<laughs>
<laughs> Yok, ben de 4,5 vereceğim çünkü gerçekten kusur bulduğum bir noktası pek olmadı gibi. Ve hani benim gerçekten hani bazı filmler öyledir ya, geriye dönüp bu film vardı ya dersin hani ve hissettirdiği şeyi hatırlarsın. Bu da öyle bir film oldu benim için. O yüzden 4,5.
Der misin ya?
Derim ya, ben diyorum öyle, sen demiyor musun?
<laughs> Bilmem.
Yaşamıyor musun bunu?
Düşünmem lazım.
Hiç yaşamıyor musun? Hiçbir için sızlamadı ya. Şeyde falan.
<laughs> Karayip Korsanları'nda falan yaşamışımdır herhalde.
Hayır. <laughs> Okay. Ben şey falan diyecektim. Neydi o filmin adı?
Daha adını hatırlayamıyorsunuz.
Bunun adını da o Force Majeure.
<laughs>
Force Majeure.
Evet. Neydi onun yönetmeni ya şey?
Bunlar
Square'in yönetmeni.
kesin. <laughs>
Aa, Östlund. Ruben.
Ben Ruben Östlund'u çok severim zaten. Severim yani. Çok severim.
En son şey de güzeldi.
O da mesela o film öyle bir filmdi. Şey de öyleydi. Drunk. Drunk beni mahvetti.
Şey diyorsun, Mads Mikkelsen'ın beni de mahvetti.
Evet. Mahvetti beni.
Ama hep müzik bak.
Father da öyle bir filmdi.
Yani tamam müzik değil ama Druk'taki olay bence şeydi. Ya gerçekten müzik de.
Tabii tabii.
What a Life.
Evet. Evet. Ama Mads Mikkelsen'ın karakteri ve performansı da öyleydi bence.
Bir başka bölümde de Mads Mikkelsen'ı överiz.
Övelim.
Mutabakat sağladığımız bu filmi kapatıyoruz.
Evet, peki. 4,5.
<laughs>
Koşun izleyin. <laughs> Herkes izlesin. İzlemeyenler izleyenlere.
O zaman
İzleyenler izlemeyenlere anlatsın.
sizleri PIMP ile uğurluyoruz. Bunu sonuna eklerim.